Ay ben bugün bir tatile mi gitsem ya? Şu telefondan bir bakayım.
Hepsini yırttım.
Şöyle.
Bak babacığım.
Şöyle bakayım.
Parçayarak, parçayarak.
Aa, çok güzel yerler var.
Dur oğlum dur.
Ben şuraya gideyim en iyisi. Oradan hemen şöyle bir ev tutalım. Bu evin aynısı olan bir ev tuttum. Tamam.
Kaybetme ama kalemi.
Randevum saat 4.30'a.
Kaybedersen o kalemi bulamayız tekrar.
Yarın 4.30. Şu an saat 9.43. Ay 46 oldu, 47 oldu falan filan. Şimdi o zaman ben hazırlanayım şöyle. Koş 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 koş. Ay ben niye bu odama geldim? Bu odadan. Şöyle üstlerimi alayım. Şöyle şuradan.
Önemli değil oğlum, o şeyin teknik.
Çekmecelerden.
Canım diğer telefonum nerede?
Şu şeker.
Hadi ben gidiyorum.
Şunlardan da alayım.
Sobayı söndür çok şey oldu.
Şöyle aldım. Şöyle bavuluma koyayım. Koydum. Birazcık bir tuvalette hiç makyaj malzemem var mıydı? Bakalım. Tarağımı falan alırım.
Televizonumu kapatma.
Şöyle telefonumu falan aldım. Tamam. Hepsini bavula koydum. Saat 10 oldu. Dıl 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 dıl. Aa, beni arıyorlar otelden. Yani havalimanından. Alo. Ya yarın 2'de mi geleyim? Tamam. Görüşürüz. Yarın 2'de gelmemi söylediler. Neyse ben şöyle bundan birazcık çalışayım. Polis gelmiş. Niye geldi acaba? Şöyle koş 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 koş. Aa, birinin arabası birden fırladı. Neyse şunu hoverboard'umu alayım. Şöyle. Hızlı 35 yapalım. Koşalım. Birazcık havuzda oynayacağım. Şöyle geçeyim hızlı hızlı. Aa, havuzu geçtim. Neyse şu taraftan dönelim. Birazcık Rockstar'a uğrayayım ilk önce ama. Şöyle Rockstar'dan bir şeyler giyineyim. Şöyle durayım.
Şöyle eski. Bu iyi tamam. Şöyle bir... Bu altı sevmedim. Bu altı bir bakalım. Hayır sevmedim. Ressamcı tulumuna benzedi. Çok kötü oldu. Bunu da sevmem. Üf, hiç güzel bir kıyafet bulamıyorum. Aa, şurada bir tane takım buldum. Giyinip geleyim. Evet, giyindim. Böyle oldum. Çok güzel oldu. Burada da erkek olanları varmış. Neyse ben artık birazcık şuraya gideyim. Havuzdan geçmeyeyim. Aa, hayır unuttum. Hemen alıvereyim oradan. Koş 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 koş. Şuradan geçelim hızlıca. Şuradan. Aa! Oh. Oh, çok uçtum ya. Havaya uçtum. Oh. Havuza düştüm ya. Elbiselerim ıslandı. O zaman ben de bavulumu aldığım bavulumu yanında taşımıştım.
Abla.
Bavulumdaki bir tane şöyle bir tane bavulumdaki üstten giyineyim en iyisi. Evet, giyindim hemen şurada hiç kimse görmeden. Şöyle bavulumu şuraya saklayayım. Aa, polis gelmiş. 100 diyorum be polis. <gasps> Saat 2 oldu. 3'te gitmem gerekiyor hemen. Hairboard. Şuradan alıvereyim. Koş koş koş. 3'te gitmem gerekiyor ya. Neyse ki yakın. Aa, şurada da bir görev var sanırım.
Bak abla.
Koş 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 koş.
Senin kalemin yok.
Ben şurada koş koş koş. Şöyle bavulumu şuraya koyayım. Koydum. Geri alayım. Geçeyim. Koş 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 koş. Şuraya içeriye gireyim. Şöyle şuradan da evi başkasına vermesinler diye yazayım. Tamam, yazdım. Aa, pilot nerede? Burada hiç kimse gözükmüyor. Go pilot da bu da. Ay az önce ben de yanlış koltuğa oturmuşum ya. Benim koltuğum şurasıydı. Ey. Yattım birazcık. Uzanayım şöyle.
Birazdan geliriz. 5'te oldu oluruz dediler. Saat 4 olmak üzere. Şöyle kapayım. Ben birazcık şuradan içecek alayım. Girmek yasak değildir herhalde. Gireyim şuradan. Kendime. Bundan niye aldım? Ay bunu niye aldım ben? Pizza alacaktım. Şöyle. Aman neyse sonra alırım ya. Aa, 4 oldu. Artık ben ineyim. Şöyle bavulumu da şuradaki yerden alayım. Kış kış. Kiraladığım o eve gideceğim. 23 numaraydı. Aa, burası birazcık değişikmiş. Birazcık. Ama çok az değişik ya. Biz de şimdi Amerika'dayız işte. Amerika'da bizim şehire benziyormuş. Neyse ben şuradan metroya bineyim. Biri daha varmış metroya binecek. Şöyle bineyim. Şöyle gidelim. Geldik. Ay, metro çok hızlı. Saat 5 oldu. Hemen o geldi. Evet işte evim orada. Hemen şöyle. Şuraya park edeyim. Şunu şöyle hiç kimse bulamasın şuraya koyayım. Şöyle açayım kapımı. Geri kilitleyeyim de hiç kimse girmesin. Şöyle kış kış kış. Bunun havuzunda bir gizli alan olduğunu söylediler ama sonra bakarım oraya. Burada benim evimin aynısını yaptırdım. Sadece gizli alanı farklı. O güneş kraliçesi gibi olan üstü giyineyim. Şurada bavulumdaydı. Şöyle bavulumu çıkarayım. Giyindim. Saat 6 olmuş. En iyisi bir yemek yiyeyim. Şuradan ben 2 dakika yemek yapıvereyim. Gidip ben pizza söyleyeyim. Alo, pizzacı mı? Ben pizza söyleyecektim de. Tamam. 7'de gelirmiş. Ay 7'ye de birkaç dakika kalmış. Ben de o zamana kadar birazcık yapabildiğim bir şeyleri yapayım işte. Şöyle. Şuradan bir şeyler yapayım.
Ha, pizzacı geldi. Tam da yedi. Ha, kapının önüne bırakmış gitmiş şurada. Zar zor gözüküyor pizzada. Küçücükmiş. Küçücük pizza ya. Şuradan alayım hemen. Şuradan. Nereye bırakmış öyle ya? Kapıdan alınabilecek yerde olacağını söylemişti. Oh, sonunda aldım. Şu pizzayı şöyle koyayım. Şimdi de şöyle içini açayım hemen. Ay, açtım açmasına ama böyle McDonald's menüsü çıktı. Neyse, aynı fiyat mı dedik, aynı fiyat. Şuraya koyayım. Oturayım da yiyeyim bari. Güzel hamburger. Yiyeyim de hemen yatayım. Şöyle yedim. Tatlı, çok güzel oldu. Şöyle. Biraz daha yiyeyim.
Kalk. Kalk kalk.
Şöyle yiyeyim.
Oğlum sen de bırak bakayım ne izliyorsun?
Anne 2 dakika.
Yedim yeterli kadar. Şimdi şöyle kaldırayım da yarın yerim. Şöyle buzdolabına kaldırayım ben. Kaldırdım. Gece 11 oldu ya. Birazcık geç yedim yemeği. Neyse şöyle yatayım. Ah, niye banyoya girdim ben? Neyse, girmişken bir tuvaletimi yapayım. Ay, şunları izleyeyim de yaparken. Ne güzel bir video. Birazcık video izleyeyim be. Güzelmiş ya. Tamam, tuvaletim bitti. Şöyle elimi yıkayayım. Sonra da üstümü değiştireceğim. Tamam. Şuradaydı. Şurada değiştirebilirim. Şöyle kasamda da epey bir para varmış. Şunu giyineyim hemen. Evet, giyindim. Şöyle saçımı tarayayım azıcık. Şuraya bakıp kapatayım. Zaten yarın pazartesi olduğu için eve gideceğim.
Çünkü okul var. Şöyle hemen yatacağım. Gideyim. Şurada yatayım. Hop. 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 Aa, telefonum çalıyor. Telefon sesi hemen uyandırdı. Yani mesaj sesi. Uçak birazcık erken kalkacakmış. Neyse ben de 4'te kalkar hazırlanırım. Şöyle uyuyayım geri. Hop. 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 Kalkayım artık. Aa, saat 3:31 olmuş. 6'da gideceğiz. 3 saatim kalmış. Ben de hala gecelikle dolaşıyorum şuradan. Ben. Ay. Aa, çıldırdım. Şuradaydı üstlerim. Aa. Neredeydi? Aa, yine yanlış yere geldim. Üstlerim ikinci kattaydı. Şimdi aa, ikinci katta da değildi ya. Bir hatırlıyorum, bir hatırlamıyorum ya. En üst katta. Koş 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 koş. Şurada hemen giyinivereyim. Ben giyinip geleyim en iyisi. Tamam, giyindim. Bu üstüm bana çok yakışıyor. Bu üstümle gideceğim. Şimdi valizimi nereye koymuştum? Gideyim alayım. Şuraya bırakmıştım. Aa, altıya çok az kaldı. Aa, şöyle açayım. Şimdi geri kilitleyeyim. Şöyle kilitledim. Hemen hoverboard'umla gideceğim. Çünkü çok geç kaldım şöyle. Metroya giriyordum. Ay, yanlış yoldan gittim şimdi de. Koş koş koş. Şöyle hemen koş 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 koş. Aa, 6 birazcık geçiyor. Neyse bir şey olmaz. Hemen şöyle mesaj atayım. Tamam, mesaj attım geç kalabilirim diye. Koş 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 koş. Koştum. Şuraya bırakayım valizimi, geri alayım. Hah, daha uçak kalkmamış. Şöyle koşayım. Gideyim hemen. Ay, burası değil benim yerim.
Şöyle. Şuraya da valizimi bırakayım. Telefonumu hemen uçak moduna alayım. Tamam. Bakayım şöyle telefonuma. Tamam. Uçak 7'de inecek dediler. Birazdan da 7 olacak. Birkaç dakika kaldı. Şöyle telefonumdan bakayım. Ay birazcık sallanıyoruz. Dur biraz gibi. Ben düzgün oturayım hele. Şöyle. Evet, 7 oldu. Şimdi şuradan valizimi alayım. Ay. İneyim şöyle. Koş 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 koş. Şöyle. Şuraya bırakayım. Evet arkadaşlar, bugün havalimanından bindim ve işte uçakla Amerika'ya gittim. Sonrasından evime geri döndüm. Şimdi Brookhaven'dayız. Zaten hep Brookhaven'daydık. Şimdi arkadaşlar o zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Görüşürüz. Like like like.